Gölbaşı Belediyesi otuz Ağustos Zafer Bayramı coşkusunu dört gün üst üste düzenleyeceği konserlerle yaşatıyor. yirmi yedi Ağustos Pazar günü Atatürk Sahil Parkı'nda saat yirmide Sefo'nun sahne almasıyla başlayan konserlerin ikincisinde Resul Dindar başkentlilerle buluştu. Konser öncesi Belediye Başkanı Ramazan Şimşek makamında Resul Dindar'ı ağırladı. Samimi bir ortamda gerçekleşen buluşmada Resul Dindar birçok sanatçının sahne aldığı festival havasında gerçekleşen konserler için Başkan Şimşek'e teşekkür etti. Sonrasında Başkan Şimşek, başkentlilerin yoğun ilgi gösterdiği Atatürk Sahil Parkı'na gelerek vatandaşlarla selamlaşıp fotoğraf çektirdi. Atatürk Sahil Parkı'nda Gölbaşı'nın yerel sanatçılarının sahne almasının ardından Resul Dindar vatandaşlarla buluştu. Başkentliler Karadeniz ezgileriyle dolu coşkulu bir akşam geçirdi. Etkinliğe Gölbaşı Kaymakamı Erol Rüstemoğlu, M H P Genel Başkan Başdanışmanı Eyüp Yıldız, Gölbaşı Belediye Başkanı Ramazan Şimşek, meclis üyeleri, siyasi parti temsilcileri, muhtarlar, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, basın mensupları ve vatandaşlar katıldı. Belediye Başkanı Ramazan Şimşek ve eşi Yeşim Şimşek, Resul Dindar'a çiçek takdim etti ve Resul Dindar'la beraber alandaki başkentlilerle sahnede özçekim yaptı. Başkan Şimşek konuşmasında Resul Dindar'a Gölbaşılılarla birlikte olduğu için teşekkür ederek güzel sesiniz, güzel ruhunuz için teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz, bizimle beraber oldunuz dedi. Resul Dindar da Başkan Şimşek'e daveti için teşekkür ederek Gölbaşı'na çok güzel şeyler yaşatıyorsunuz. Ben de buna şahit oldum, gurur duydum. Çok naziksiniz. Burada sizlerle beraber olmak çok güzel dedi.